Belki karanlıklar çökecek. Umutla, hasretle büyüttüğün yarınını. Ezgisi hatıranda silinmiş sevda türkün de söylenmez olur belki bir gün. Zemheri ayazda yaşayacaksın Ağustos'u. Ve zambaklar da açmaz belki gül yanaklarında. Ama olsun. Gülebilmelisin yine de felekten çaldığın her anın hatırası için. Sen gülmelisin ki mavzeri tutan militan sevdalı yüzlere, zifiri karanlığı yırtan ay ışığı vursun. Sen gülmelisin ki doruklar şenlensin gerilla düğünüyle. Umut gebe zafere, o günler uzak değil inan. Sen gülmelisin ki gül yüzlü çocuklar doğursun kavga anaları. Ve ben kavgaya tutuşurum kim bilir belki karanlık yüzlere inat. Sen gülmelisin ki dudağımda tebessümle düşebilmeliyim toprağa.